Miran, hayır dur, gitme. Gitmiyordu. Gitme diyorum şehre. Canavarlar var, boş ver evini. Ya hayır ya. Arkadaşlar Miran şehre geri dönecek diye kafayı taktı. Evini özlemişmiş. Şimdi oraya gitse var ya, dev şeyi görse dili tutulur, konuşamaz bile. Şehirden kaçar, bir daha da gelmez. Umarım başına bir şey gelmez. Gitti işte, ne yapacağım ben şimdi? Öf, öf ya. Arkadaşlar en son şehirden kaçmıştık biliyorsunuz. Biz de buraya geldik. Bu benim ilk çadırımı yapmaya çalıştığım an. Yapamadım. İkinci denememde çadırımı yapabildim. Bu da Miran çadırı. Ne güzel işte bak, yemeğimiz, suyumuz, her şeyimiz vardı. Ver şunları. Yere basmayayım. Yanıma elmas da alayım. Miran şehre doğru gitti. Gelir inşallah, başına bir olay gelmesin de başka bir şey demiyorum. Ya şimdi Miran'ı bir merak ettim ya. Ne zamandır gelmedi. Ben bir şehre doğru koşmaya başlayayım. Oh, geldim şehre. O ne lan? Burada nasıl bir patlama oldu ya? Şehir. Ah. Şehre ne oldu? Miran'ın bir evine bakayım. Miran eve gideceğiz demişti. Kapı açık. Miran? Neredesin? Miran! Hayır ya. Evim. Hayır. Tüh. Veysel Efendi. Ah, Veysel Efendi kaçmış. Bu macerada bunlar bana lazım olabilir. Miran evde yok. Nasıl? O. Ha, orada. Ona sonra bakacağım. Beni görmüyor. Bu da ne?
Çok kötü bu. O devi öldürmekten başka çarem yok. Orada arkadaşlar görüyor musunuz? O elindeki şeyi bana bir sokarsa var ya, parçam bulunmaz yer bu benim. Ayak izine bakın. Evimden şeyi alacağım. Kılıç. Kılıç. Kılıcım nerede? Cam da yok. Ah. Hedefleyebilmem lazım. Ah! Vurdum, evet. Allah. Acaba vurmakla mi yaptım ya? Bana doğru mu geliyor? Allahu Ekber. Ha, çoğaldı. Bir sürü yaratık var. Ona vurmayacaktım. Eyvah. Çok fazla arkadaşlar, çok fazla oldular ve oradaki bana bakıyor. Ay. Yeniden kaçmam lazım. Ama Miran nerede? Onu da bilmiyorum. Ne yapacağım? Hepsini öldüremem. Miran'ı da bulmam lazım. Ama ne yapacağım? Kimse bana yardım edemez. Olamaz. Yani kaçacağım. Şehirden kaçacağım. Çadır kurduğumuz yere de gitmeyeceğim. Miran'ı arayacağım. Miran'ı bulduktan sonra hepinizi öldüreceğim. Siz zaten buranın var ya ta ağzına mışsınız ya vallahi. Hele bak, bu bina var ya bir çökse görürüz. Şu heykel ne ya? Orada bir şey daha var heykelin arkasında, oraya gitmeyeceğim. Miran'ın nereye doğru kaçtığını bilmiyorum. Ama her şekilde Miran'ı bulacağım. Nereye giderse gitsin.
Arkadaşlar devden kaçarken dilim tutuldu. Konuşamadım. Şimdi kaçacağım. Ama Miraç için şehre geri döneceğim. Güneş de batıyor. Nerede kalacağım?
Oraya doğru kaçan bir kişiyi gördüm. Ben de bir denek aradım. Onu kaçırabilirim. <laughs> Onu şimdi bulacağım.
Ama beni tanımaması lazım. O yüzden maskemi ve üstümü giyeceğim. Dönüşüyorum. İşte bu iyi haber. Şimdi seni Creeper'a dönüştüreyim de gör. Şimdi seni kaçıracağım. <laughs> Yok ya, bu gülüş olmadı. Ayrı bir şekilde güleyim. Böyle olur mesela. Evet, bu daha iyi oldu sanki. Şehirdeki diğer insanlar nerede acaba? Dur bir dakika. Bir şey aklıma geldi. Hatta polis. Yağmur başladı. Bir günümü burada geçirmek zorundayım. Üzgünüm ama Miran, seni bulacağım. Umarım başına bir bela gelmez. Eğer Miran'a bir kişi zarar verirse bunu onunla var ya dilerim. Geri gel. Ay. Bu da ne? Bu nasıl bana geri geldi? Bir dakika. Nasıl ya? Ben bunu nasıl çağırdık hemen? Bu nasıl bir şey? Oha. Çok sinirlendiğimde bana bir şey oldu. Attığım şey nasıl bana geri geldi? Çok dalgın. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hatta polisin evinde saklanacağım. Bir yandan hatta polisleri düşünüyorum. Şimdi yola çıkabilirim. Yağmur durmadıysa duymadım. Her şey için Miran'ı her şey için bulacağım. Hatta polisi de bulacağım. Akşam yola çıktım. Ve gidiyorum. Şimdi gideyim. Yoksa bu canavarlar beni öldürecek. Acil gitmem lazım.
O asa benim. Demek onu benden çalarsınız. O tapınağı, o asayı ve kılıcı ben saklamıştım. Demek çalarsınız ha? Şimdi size hesabınızı soracağım.
Hah! Bu çığlık sesi de neydi? Şu taraftan geldi ses. Aynen şuradan. Ne biçim, kim bağırdı, neler oluyor? Ay, ay. Eğer kimse o ortaya çıksın. Kim bana öyle bağırdı ha? Bunlar var ya. Her şeyi yapabilirim. Kendimi kontrol edemiyorum. Zaten ben nasıl bana bu geri geldi bilmiyorum. Hah. Bir kişi var. Merhaba efendim. Hayır. Git peşimden. Ne oldu ya? Bir şeyden korkmuş belli ki. Galiba bir şeyden korktu ha? Çocuğum sen, kızım sen burada ne yapıyorsun? Abi ben gideceğim. Niye kimse benimle konuşmuyor? Etrafta bu bizim şeyde yaşayanlar. Her neyse. Miran'ı aramak için gidiyorum.